Program dersimden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, ilk videomuzda da bahsettiğimiz yazıyı rengarenk yapma olayını göstereceğiz. Burada gördüğünüz bir örnek, kanalımızın ismi üzerinde kırmızı tonlarında bir renk yazısı var. Yazı rengi var. Bunu yapacağız. Şimdi hemen geçelim. İlk önce önceden hazırladığımız projeyi kapatıyoruz. Dosya yeni diyoruz. Burada isterseniz sizin var olan bir resminiz varsa aç diyerek bu resim üzerinde de yapabilirsiniz. Ben hemen bir tane beyazlık proje oluşturuyorum ve projenin üstündeki kilidi kaldırıyorum. Daha sonra arkadaşlar yazmak istediğimiz yazı neyse bunu belirliyoruz. Buraya hemen ben program dersim yazdım. Ve daha sonra bu yazının nereye oturacağını, boyutunu falan ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü daha sonrasında bunu ayarlamaya kalktığınız zaman birazdan yapacağımız işlemler sonrasında yaptığınızda sıkıntı çıkabiliyor bazı sürümlerde. O yüzden benim tavsiyem yazınızın şeklini, bu işte fontunu, büyüklüğünü ve nereye koyacağınızı en önce ayarlamanız. Size tavsiyem budur. Bunu ayarladıktan sonra arkadaşlar her şeyi tamam diyorsanız sağ tarafta bulunan katmanlar panelindeki yazımızın üzerine, yazımızın katmanının üzerine gelerek sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Akıllı nesneye dönüştür yazıyor burada. Bu seçeneğe bir defa tıklıyoruz. Nesne akıllı nesneye dönüşüyor. Burada istediğimiz gibi hükmedebiliyoruz. Daha sonra tekrar sağ klik yapıyoruz yazımızın katmanının üzerine. Katmanı rasterleştir yazıyor arkadaşlar. Burada bu kelimeyi biraz zor okuduğum için kekelerek yaptım. Buna da tıklıyoruz arkadaşlar. Bu iki işlemi, bu iki seçeneği yaptıktan sonra katmanımızın üzerinde bulunan şu resim alanı arkadaşlar. Yazımızın sol tarafında bulunan bu resim alanının üzerine mouse'u getirerek CTRL tuşuna basılı tutarak mouse'un sol klik sol tuşu ile bir defa tıklıyoruz. Yazımızın çevresinde bu tıklama sonucu bir kesit çizgisi oluşuyor. Her harfin içinde ve dışında olmak üzere oluşuyor. Daha sonra arkadaşlar bu kesit oluştuktan sonra ilk yapmamız gereken şey sol tarafta bulunan araçlar menüsünden degrade aracını almak. Bu degrade aracı İngilizce'de farklı oluyor mu bilmiyorum ama G tuşuna basarak bunu aktif edebilirsiniz. Degrade aracını aldıktan sonra yukarıda bulunan renk çubuğu var arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Bu renk çubuğuna giriyoruz.
Photoshop 2020 öncesi, yani 2019, 2018 ve öncesi sürümlerde şu gördüğünüz panel böyle olmayacak. Büyük ihtimalle zaten görüyorsunuz şu an nasıl olduğunu kendi programınızda. Burada renk paletleri olacak. Sizin seçebileceğiniz. Şunun gibi. Bunun gibi aynı olacak arkadaşlar. Burada ikili, üçlü, dörtlü, beşli falan diye gösterecek size. Buradan ikiliyi seçtiğiniz zaman siz aşağıda gördüğünüz gibi renk paletinizde iki tane renk noktası oluşuyor. Bu renk noktasında altlardaki renk noktaları sizin seçebileceğiniz renk noktaları arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki ilk renk noktasına tıklıyoruz. Hangi renk olsun mesela? Mavi. Mavi, lacivert, açık lacivert rengi diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar rengimi seçtikten sonra. Sağ taraftakine de bir defa tıklıyorum. Burada beyaz seçili şu anda. Ben beyaz istemiyorum. Kırmızıya geçsin. Lacivertten kırmızıya geçsin diyorum. Rengimi seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamama basıyorum. Burada renk seçme işlemi bittikten sonra burada da tamamı basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz renk paleti yukarıda aktif bir şekilde. Katmanlar panelinde yazımız seçiliyken, bunu önemli söylüyorum. Bu önemli. Yazımız seçiliyken, katmanlar panelinde yazımız seçiliyken bu işlemi yapıyoruz. Yazı değil de başka katmanlar seçili olduğu zaman bu işlemi o diğer katmana uyguluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yazı katmanı seçiliyken yazının herhangi bir yerinden, ben genellikle sol üst çaprazdan sağ alt çapraza yapıyorum. Bu hiç fark etmez. Sizin zevkinize bağlı bir olay. Şuradan bir başlangıç noktası ve bir bitiş noktası belirliyoruz. Çizgi yazının üzerinden geçecek arkadaşlar. Bu önemli. Yazının üzerinden geçecek. Yazının üzerinden geçirdiğimiz çizgiyi bitiş noktasında bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yazımız rengarenk oluyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ben bunu daha basit bir şekilde bu kırmızıyı sol tarafa geçirmek istiyorum diyebilirsiniz. Kırmızı bitiş noktası olduğu için arkadaşlar başlangıç ve bitiş noktasını değiştirerek renklerin yerini değiştirebilirsiniz. Photoshop 2020'de kullanıyorsanız arkadaşlar burada gördüğünüz renk paletlerini de kullanabilirsiniz. Örneğin kırmızılarda bu çok, ben bunu seviyorum mesela. Bu daha güzel durabiliyor. Örneğin böyle istediğiniz gibi renk verebilirsiniz. Rengin tonlarını ayarlayabilirsiniz buradan. Ama tek şart yazının üzerinden geçecek bu. Başka bir şartı yok arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.